Burası Akyaka köyü. Şöyle Kemer Baraj Gölü. Şöyle. Şu tarafta Arap Apıştı Kanyonu var. Özlem ablam, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu buraya böyle bir çok amaçlı düğün salonu gibi yer yapmış. Kapalı alan. Şu sarı bina eskiden okulmuş. Şöyle de bir yer var. Şurada mutfak olarak kullanılan lavaboların olduğu. Şurada bir bölüm var. Şurada da tuvalet var. Şurada priz var. Elektrik bilgisi olduğu için biraz hemen şuradan sigortayı kaldırdım. Akşam powerbank'i şarj ettim. Şu anda eksikleri tamamlıyorum. Akşam çamaşır yıkadım. Şöyle bir astım. Uyku tulumlarım yerlensin diye şey yaptım. Burada kahvaltı yaptım. Çadır burada. Hemen bisiklet de arkasında. Saat 10'u 40 geçiyor. Bayağı bir oyalandık burada. Sıkıntı değil. Zaten bugün sadece Afrodisias'a varmayı planlıyorum. Zamanım kalırsa Afrodisias'ı da gezeceğim. Şimdi önümde bir 300-400 metrelik çıkış var. Ondan sonra biraz daha tırmanacağız hafif hafif. 800-900 metreye kadar. Son olarak da Geyre'ye ineceğiz. Ben dünden beri Geyre Geyre dedim durdum ama Geyre oranın adı. R ile. Evet, şimdi yine bir yol ayrımına geldik. Buradan seyir terasına değil de şuradan döneceğiz. Karacasu, Yaykın, Afrodisias yönüne. Beni sert bir tırmanış bekliyor. Yol böyle devam ediyor. Şuradan şöyle dönüyor. Şöyle şuralardan yukarılara doğru gidiyor işte. 550 metredeyim. 700-750 metreye falan çıkacağım. Şurada da ilginç mağara gibi yerler var.
Herkes için Bisiklet Podcast, bisikletlerin sesi.
Şimdi rampayı çıktım. Böyle bir düzlükteyiz. Buradan hafif hafif bir tırmanışla devam edeceğim. Şu an 763 metredeyim. Şurada birkaç köy geçip şu karşıdaki dağın eteklerinden şöyle şuralarda bir yerlerde soldan yine bir sırttan geçeceğim, bir belden. Ondan sonra Geyre'ye doğru iniş. Düz gibi gözükse de hafif hafif tırmanış var bu yolda. %3 falan, %4. Oh. Bu köye de yürüyerek girelim. Yaykın. Herhalde Bozdoğan'ın köylerinden biri. Şu dağların arka tarafı Karacasu. Burası da Bozdoğan'a bağlıdır. Yüksek ihtimalle. Haritaya bakarım. Videoyu düzenlerken alta yazarım nereye bağlı olduğunu zaten. Şimdi Yaykın köyüne giriyoruz bakalım yavaş yavaş. Buradan dağları sol yanıma alıp Bingeç diye bir köy var. Oraya doğru devam edeceğim. Yaykın köyünden de çıktım. Köyün çıkışında yağ ticareti yapan gençler vardı. Toptancı Yasin ve arkadaşı. Arkadaşın ismini unuttum bak, ayıp olacak şimdi bana. Dedim ne var bu şişe bidonlarda? Dedi yağ tüccarıyız biz dedi. Yağ ticareti yapıyoruz. Var mı dedim bana kadar bir yarım litre bir şişeye yağ. Sağ olsunlar çıkarttılar. Döktüler hakiki zeytinyağını. Bir yarım litre pet şişe. Nasibimizi aldık, yolumuza devam ediyoruz. Kendilerine teşekkür ederiz. Şöyle Arap Papıştı Kaya'nın olduğu taraf. Yaykın köyü. Şu taraf Bozdoğan. Şöyle burada mermer ocakları var. Buradan böyle devam ediyorum. Burası böyle bir düz plato gibi. Yolculuğumuz son hızıyla devam ediyor. Hafif hafif iniş çıkışlar olsa da çoğunluk çıkış. Zaten 820 metredeyim. Şöyle kaç kilometrede? Hiç bakmadım kilometresine ama işte hafif hafif tırmanıyoruz 900'e doğru. Her yer zeytin ağacı ve incir ağacı dolu. Bu taraf böyle zeytin. Bunlar böyle incir. Burada da zeytin.
Burası da Geçgör köyü. Şuradan şöyle bir yol gidiyor. 900 metreye doğru. 900 metre gözünüzü korkutmasın. Zaten 850 metre yükseklikteyim. Yine nasibimizi aldık. Görgeç görgeç diyoruz da bin geçmiş köyde de. Gel. Nerede? Hey. Gel. Şimdi Bingeç köyü de arkada kaldı. Hafif bir inişten, hafif bir çıkıştan sonra şöyle bir düzlük desem düzlük değil. Hafif bir tırmanış devam ediyor. %2. 900 metre civarında bir yükseklikteyim. Buradan sonra zaten komple iniş olacak galiba. İniş öncesinde duracağım biraz. İki tane nar kopardıydım. Onlara bir bakayım. Yenecek gibi şeyler yerim. Yoksa devam ederim. Şurada sağ tarafta Nargedik diye bir köy var. Oradan gelen bir yolla birleşeceğim. Ondan sonra Geyre'ye doğru iniş. Zaten inişim başladı şu an. Aynen. Maşayı açalım da. Sapakta bir durayım, böyle bir mola vereyim de. Hava da soğudu ha, bu taraf soğuk. Baba Dağ'ın soğuğu geliyor buraya. Baba Dağı soğutuyor ortalığı. Evet. Nargedik köyünden gelen yol burası. Oo, burada tesis de varmış. Şu tesiste duralım biraz. Tesiste bir mola vereyim. Burası bayağı bir sıkıntılı inişe benziyor. Kaskı taktım. Şöyle Baba Dağı manzaralı Geyre'ye doğru inelim bakalım. Amortisör açık.
Şuradan bir yerden yol ayrımı olması lazım. Düz devam edersem Karacaören mi? Ne Karacaören'i ya? İşte ilçe merkezine gidiyor. Karacasu'ya. Ben şuradan Yeşilyurt mu? Yeşil Bahçe mi? Yeşil Nenaneyse işte oraya döneceğim. İki yol gözüküyor Garmin'de ama telefondan baktım bir yol gözüküyor. Bakacağım hangisinin tabelası varsa ona gireceğiz. Biri orman yolu olabilir. Uzun zamandır buradaki yolu merak ediyordum. Oradan oraya yol var mı? Oradan oraya yol var mı diye. Gelip görmek iyi oldu. Buradan Yeşilyurt'a devam. Aa, bu sümükten akmaya başladı. Aykırı yollar konseptine uygun bir yol sayılır. <clears throat> Asfalt olması haricinde. Hafif bir çıkış yaptım. Orada çekim yapmadım. Şimdi burada birkaç indi çıktıdan sonra tekrar inişe devam edeceğiz. Şimdi burada bir ana yol var. Buradan ama şöyle bir kestirmeden gidelim. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor. Ara yol dediler, ham yol dediler, kestirme dediler, bir dere yolu var dediler. Yanlış bir yerlere sapmazsak direkt Geyve'ye çıkıyor. Parke taş bitti. Ondan sonra abo bayılırız böyle yollara. Mezarlıktan sonra böyle ham yol. Bunlar ham yol diyor köylüler. Biz stabilize diyoruz. Ham yol. Ham yol ileri. Ah.
GoPro'nun bataryası bittiği için yolun sonlarına doğru en güzel yerleri çekemedik. Şuraya kadar dere yatağına indim. Şimdi buradan bir tırmanış var. Sonra Geyre'ye devam. Sağlam bir iniş yaptık. Bir dere yatağına indim. Bir köprüden geçtim. Hafif bir tırmanıştan sonra tekrar düzlüğe çıktım. Şimdi bu yol Geyre'ye doğru gidiyor. GoPro'nun bataryası bittiği için maceranın sonları pek belgelenmedi. Oralarda tam aksiyon doluydu. Olsun. Siz izleyemeyeceksiniz ama ben yaşadım. Yine bulduk bir ara yol. Ham yoldan ileri dedik. Geyre'nin arka kapısına doğru devam ediyoruz. Baba Dağı manzaralı. Saat de 4 oldu. Afrodisias'ın ziyaret saatleri ne acaba? Herhalde 5'te de kapatmazlar dükkanı. Olmadı. Geyre'de Meyre'de kalırım bu gece. Yarın gezerim Afrodisias'ı. Şimdi arka kapıdan Geyre'ye girdik. Şimdi ara sokaklardan ana yola doğru devam ediyorum. Şurada güzel bir yer varmış. Geceyi ben burada geçiririm. Şurada çeşme var. Mezarlık var. En son 10 sene oldu ben burayı ziyaret edeli. Çok güzel. Şahane ya. 30 yılını bu antik kentin ortaya çıkmasına adayan arkeolog Profesör Kenan Erim. Koskocaman bir stadyum var.
Aa bak, burayı daha önce görmemiştim. Geçen geldiğimde burada çalışma vardı. Gerçi hala çalışmalar bitmemiş ama. Güney Agora. Güney Agora havuz projesi. Ben daha önce gezmiştim burayı daha ayrıntılı. Şimdi fazla zamanım yoktu. Bir saat zaman vardı. Onun için hızlı bir gezinti yaptım. Olsun. Geldim gördüm. Erkenden gelip bütün gün gezmek lazım buraları da.
Artık çıkışa doğru yaklaşıyoruz. Müzede çalışma varmış. Ziyaret edemiyoruz. Başka bir zaman tekrar geliriz. Keşke daha fazla zamanım olaydı. Erken geleydim. Dağlarda gezerken çok zaman kaybettik. Afrodisias gezimiz burada son buluyor. Afrodisias'ın tam karşısında kamp kurmaya elverişli gibi bir yerler gördüm ama oralar bildiğin işletmeymiş. Kamping, mamping. Ataeymir'e de giriyoruz. Biraz tırmanışı var. Terlemeyeyim diye indim. Bakacağım bakalım. Burası da Aydın'ın son köyü. Özlem abla buralara da bir şey yapmıştır herhalde. Ona güveniyorum. Şimdi ekmek aldım, yoğurt aldım. Yerimi de ayarladım. Muhtara söyledim. Muhtar beni tanıdı. 10-11 sene önce geldiydim. Kimlik mimlik tamam dedi, ben seni biliyorum dedi. Dediler ki köyün ilerisinde kapalı pazar yeri var. Şimdi oraya gidiyorum.
Işınla geldi geçti be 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 be. Kızıloğlu Ferdimen be hey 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 hey. Şu dağları deldi geçti. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey. Bir beyin oğlu Remzi'nin oğlu. Ah onunla sırdaş olaydım be be. Anadan onunla eş olaydım hey hey. Ben onunla kardeş olaydım. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey hey hey hey. Bir beyin oğlu Remzi'nin oğlu.